Kardeşler, abiler, arkadaşlar bir soru sordu. Dediler ki açıktan söyleyelim, belki daha faydası genel olur. Yani şey muska dedim ya, muskayı biraz daha detaylı anlatmamı istediler arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi kardeşler, muska Resulullah Efendimiz sözünü başta okudum. Men taallaka şeyen vukile ileyhi. Kim bir şeye bağlanırsa Allah onu o bağlandığı şeyle baş başa bırakır. Ya da onu ona havale eder. Tam manası. Bunun içine muska da girer. Kim bir şeye bağlanırsa, muskalar için selef döneminde, yani geçmiş alimler iki görüşe ayrılmışlar. İki görüş var bu konuda. Kimileri demişler ki muska helaldir, caizdir. Ama hangi muska helaldir demişler? Eğer içinde ayetler varsa o muskanın içinde ve Arapçaysa, başka dillerde değilse ya da Resulullah Efendimizin bize öğrettiği sözlerden, temimelerden, dualardansa demişler ki bu muskayı bir insanın taşıması caizdir demişler, helaldir. Eğer ayetlerle olursa, Kur'an diliyle Arapça, yani Arapça olursa bu demişler ki caizdir. Ve bir, bir kısım aynı dönem yani alimler demişler ki muska demişler ki haramdır. Çünkü muska bazen çocukların boynuna takılır. O çocuk necasete aldırmaz, pisliğe aldırmaz. Onun içinde Rabbimizin yüce ayetleri vardır. O yerlerde sürünür, pisliklere bulaşır, nauzubillah. Bu yönden çok tehlikelidir demişler. Ve ikincisi yine alimler bu alimler demişler ki seddi zerai denilen bir şey var. Yani bir şey, bir kötülüğü engellemek babında Allah kitabı indirdi. Akıl sahipleri üzerinde idrak etsinler, tefekkür etsinler, düşünsünler diye. Bazen muska çok büyük münkeratları barındırır. Çok büyük. Nasıl? Adam kurtulur, der ki muska beni kurtardı. Adam iyi olur, der ki bu muska beni iyi etti. Bu çocuk benim çocuğumu, bu muska benim çocuğumu kurtardı. Der işte buna şirktir demişler. Anladınız mı? Sonra demişler ki bunu engellemek için asıl olan Resulullah'ın Efendimiz İmam Müslim'in naklettiği bir hadiste dedi ki ümmetimden yetmiş bin kişi sorgusuz sualsiz cennete girecek. Onlardan bir tanesi nedir? Ve ala rabbihim yetevekkelun. Onlar Rablerine tevekkül ederler. Ve Rabbimiz bize sığınmamız için Felak Nas verdi. Ayet-el Kürsi verdi. Fatiha verdi. Bunlarla Rabbimiz kendisine sığınmamızı istedi değil mi? Kul e'uzu bi rabbin nas. Resulullah Efendimiz ki İhlas, şey, Felak ve Nas benzeri olmayan surelerdir. Allah-u Teala önceki kitaplarda indirdiği kitaplarda bunun benzeri sureler indirmedi. Kim Allah'a sığınmak istiyorsa bunlarla Allah'a sığınsın. Onun için kardeşlerim bu muska birçok münkeratı barındırıyor.
Asıl olan bizim böyle şeylere asla yönelmememiz. Çünkü nazar muska bazen ticarete dönüşüyor. Bazen bakıyor mesela doğudan gelen fındık işçilerini ben görüyorum Sakarya'da. Subhanallah, her çocuğun boynunda bir tane muska var. Ben bir El-Mulahhas kitabında şöyle bir hadis-i şerif okumuştum. Resulullah Efendimiz ki kim birinin boğazından bir muska koparırsa o sanki bir köleyi azat etmiştir diyor. Ve onun izahını yapıyorlar. Çok güzel böyle o hadisin izahını. Niye bir köleyi azat etme? Hür yapıyorsun o insanı. O köleyi hürleştiriyorsun. Sen o insanın boğazından o halkayı kopardın attın. Sen onu özgürleştirdin. Ona tevekkülü öğrettin. Yani ona tevhidi anlattın, imanı anlattın. Sen bir köleyi azat etmiş gibi oldun diyor. Böyle izah ediyorlar. Onun için biz hacetlerimizi Rabbim diyor ki وَاسْتَعِنُوا بِصَبْرِ وَسَلَامٍ. Namazla, sabırla benden isteyin. Anladın mı? Böyle şeyler tevhidi zedeler. Tevhidi çok zedeler böyle şeyler. Tevhidi bozar hatta bazen. Onun için böyle şeyler varsa Bismillah deyip yakmak, imha etmek kardeşler. Asla. Bebek olsa bebek de olsa, bebeğe de. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam onlar Rablerine tevekkül ederler dedi. O yetmiş bin kişi. Tevekkül ne demek? Ne demek? Rabbinden ister. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.